Bugün Herobrine şans bloklarının olduğu bir videoyla karşınızdayız. Vurmanın hiçbir anlamı yok. Vurmanın hiçbir anlamı yok.
Niye yok? Niye yok? Niye yok? Ha niye yok? Niye yok?
Makron basıyorsun.
Ha?
Makron basıyorsun ha?
Ha ne oldu? Ne oldu? Kaldın öyle kaldın kaldın.
Adamlık mı?
Ne oldu? Ne oldu? Ha ne oldu?
Adamlık mı? Makro basıyorsun.
Oğlum çok kötü bu adam. 4 kalbim vardı. Hadi gel tekrar vs tekrar saplıyorum.
Hayır niye oğlum? Şimdi bak Yusuf Emir. Herobrine.
Aa.
Gel gel. Şimdi canlar, biliyorsunuz zaten konsept ama gene biz bir özet geçelim. Şimdi burada bakkal amcamız var. Bu bize elmas satıyor. Kuyumcumuz var. Bu da elmas satıyor ve zümrütle bir şeyler almamızı sağlıyor. Şans tüccarı işte bunları zümrüte çevirebilmemizi sağlıyor. Ve Yusuf Emir, alabildiklerimiz bunda. Ana.
Sen? Hayda.
Sen tıklayabiliyor musun?
Bu ne? Evet.
Ben tıklayamıyorum.
Eziksin çünkü.
Çünkü beni baga soktun.
Oğlum bana niye vuruyorsun?
Allah'ım ya. Gel.
Öldürsene beni, öldür beni ya. Öldür. Öldür. Beni öldür.
Yemek var oğlum o sandıkta. Yemek var, yemek.
Öldür. Beni öldür.
Hayır.
Ben öldüreceğim ki o zaman, bekle.
Şimdi bir dakika. Önce hangisini açacağız?
Ben very bad'leri açalım diyorum.
Ayvayı yedik. Ay.
Önce bir şanssızlığımızı çıkaralım kardeşim, tamam mı? Bu şanssızlığımızı çıkaralım.
Tamam gel.
Ondan sonra iyiye bakarız.
Gel. Ya kardeşim şu bloğun karizmasını görüyor musun ya?
Benim karizmamdan bahset bence biraz.
Olur. Yusuf kurtar. <laughs> Bir dakika. Nasıl kurtuldum ama? Ölseydim daha iyiydi.
Aynen.
Ölseydim daha...
Nasıl kurtuldun ya öyle?
Ya.
Bayağı iyi kurtuldun ya. Nasıl kurtuldun öyle? Bak şimdi bak.
Çok konuşma.
Şanssız bloktan daha iyi şans çıkaracağım. İyi izle, tamam mı o işi?
Ben iki tane kırdım. Allah senin etmesin. Bunu nasıl çıkarttı? Bunu nasıl öldüreceğiz ya?
Oğlum onu nasıl indireceğiz? Emmoğlu.
Öldürebilir miyiz bunu? Dur bakayım. Yaklaşamadan öldürebiliriz. Şöyle vurma. Oğlum bu Giant'ın canı çoktu.
Kanka bu. Hayda.
Aa öldü. Güzel. XP. Çökerim. Evet. Bir tane daha açacağım çünkü ben iki tane açmıştım. Hop. Yüzemiyorsun bu sürümde. Oğlum bir dakika, time set day çekmem lazım. Tamam. Oğlum onu kırman daha da beter etti her şeyi ya. Dur.
Ölüyorum.
Kurtaracağım seni.
Ya hay kurtarmana, bu ne lan? Oğlum bu ne? Ben suda ölüyorum. Sen şey... Arka sokaklar sezon finalinde miyiz? Ne oluyor ya?
Bir şey diyeceğim, biz bunu öldüremeyiz ha. Vallahi öldüremeyiz bunu. O yüzden biraz şansımızı kullanacağız. Hop! Charles Creeper!
Senin şans. Gel gel Dudu, gel gel, gelsin gelsin gelsin. Bak şimdi bak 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 bak, izle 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 izle.
Öldüm oğlum, öldüm. Kafama atlıyor manyak. Uzak dur.
Nasıl?
Oğlum bütün video bir şey diyeyim, bu Ender Dragon bizi kovalar.
Oğlum öldür şunu Allah için.
Allah Allah, nasıl öldü acaba?
O ne ya öyle hocam, bu ne ya?
XP'leri çökerim. Neymiş o? Özelliği ne?
Aa, bu kılıç ne? Bak bak bak, gel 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 gel.
Vur bakayım. Oo, bir şey diyeyim mi? Onunla Herobrine döveriz.
Knockback.
Onunla Herobrine de ver. Hadi bir daha Lucky Block. Bir Ender Dragon daha çıksın.
Senin gelmişsin.
Öldür şunu. Kılıcım var artık.
Ben nasıl öldüreyim? Kaç vuruyor sen kılıcım ya?
Vur. Tamam sen onu öldür. Ben de hemen şans.
La ölmüyor la.
Ben de hemen buradan şansları açacağım.
Oğlum adama vurmuyor. Bak adamın can barı gitmiyor yani vurmama rağmen.
Lan tamam, creative'e gir, en güçlü kılıcı al, öldür şunu ya.
Senin ben gelmişini geçmişini, seni de yapanı da.
Şunu atalım. Neymiş bu? Oo, bu güzelmiş. Sharpness falan vuruyor. Öldür şunu. Aa, slime ball.
Bak açma.
<laughs> Lan Godzilla'nın kılıcı var, alsana onu.
Nasıl? Yok oğlum öyle bir şey. Sen dolandırıcısın.
Evet, UCM'i yarım saate öldür. Neyse ben o zaman Lucky Block'ları...
Daha benim 3 tane şanssız şeyim var la. Oğlum bir gitsene sen ya. Seni takip ediyor adam.
<laughs> Lan nereye gidebilirim?
Hadi.
Oğlum adam creative'de öldür. Oğlum bir şey diyeceğim, bu Ender Dragon canından fazla bunun canı.
Oğlum 70 vuruyor kılıcım la. 70 70.
Bana geliyor. Gel! Onu görmediniz.
Seni
Evet, UCM nereye gidiyor şu an bilmiyoruz.
boşluğa doğru yola çıktım. La öl artık be!
TP olursun artık.
Yok ben burada yaşayacağım.
Tamam.
Artık.
Ben o zaman bir tane şanslı blok açıyorum. Öldü.
Aa.
Sesi buraya kadar geldi.
Aa.
Gel TP ol yanıma gel. Bir tane lucky blok açacağım hadi. Oğlum Herobrine dedik, harbi Herobrine'miş yalnız ha.
Bekle ya, ben daha şu kötüleri bir açayım mı?
Aa, açmadın mı? Aç bakalım kötüleri.
Bak.
Bir Ender Dragon daha patlar mı? Oo ay vay. Ya Yusuf geç şu Godzilla'nın kılıcını al, kafayı yiyeceğim ya. Gidiyor. Gidiyor. Oha! Ne?
Kaçma! Ya bu adam yine seni indirdi ya harbiden. Senin de.
Kır şu son lucky bloğu hadi. Bunu ölmeyi beklemiyordum.
Şeye bak.
Oğlum ben bunu ölmeyi beklemiyordum. Vurma vurma. Vurma. İki tane kılıç olmadı. Birini ver bana.
Ah bende G-Sword var. G-Sword.
O yasak oğlum.
G. G-Sword.
Oğlum bunun durability'si ne bu kadar az?
Ne bileyim. G-Sword var. Gelme tek at yersin.
Güzel güzel. Hadi
Şu an veri lucky'leri mi yaptın, normal lucky block mu açıyorsun?
Very Lucky açıyoruz. İki tane açacaksın, hadi aç bakalım. Oo, harbi Very Lucky.
Oğlum 44 tane lucky block'um var.
Güzel. İdare eder. Oğlum onlar satılıyor.
Öyle mi?
Mal.
Bir daha bana mal dersen seni bir bulup.
Evet. Oğlum ben time set day çekiyorum, bu gece mi oluyor?
İki tane baksana bak, iki tane boss yeri var yukarıda.
He, olur. Aç bakalım bir tane daha. 3 tane kalana kadar aç. Oo güzel, bir tanesi. Bir tanesini ver.
Ya bu kadar aynı şey. Al be al. Hepsi senin olsun.
Bir tane yeter ki. Tamam.
Ne yapacaksın ki bu kadar iron chest koydun?
Kaçtaki bloğun kaldı?
2 artı 44.
Dur o zaman ben bir tane açmam lazım. Oo güzel. <laughs> Kurtum var. Köylüm var. Domuzum var. Gümüş balığı ve zombi pigmenim var. Hayvanat bahçesi gibi şu an burası.
Belli zaten.
Evet, Yusuf Emir de eğim tutturana kadar.
Ya atmıyor ki bana.
Oğlum Ender Dragon'un ölüsünün sesi geldi bana şu an.
Bana da onun sesi geldi.
Oğlum nerede öldürdün sen bunu? Ha gördüm. Ta tepede öldürmüşsün. Tamam. Hadi bakalım açalım.
Bir tane kaldı bende.
Açtı mı diğeri?
Açtım, hiçbir şey gelmedi.
Hop. Evet.
Bu ne ya? En üstte Diamond Block var.
Gök. Aa, elmas blok.
Ya ben o sırada yanda <laughs> elmas var.
<laughs>
Ya normali budur. Normalini sonra açacağım.
Tamam. Oo! Çok iyi.
Nether Star.
Bakayım. Enchantment table. Çok iyi. Çok iyi enchant basabileceğiz. Hadi bakalım. Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
3 tane açayım dedim.
İkisi gitti zaten boşa.
Ne gelecek biliyor musun?
Sen basana kadar ben bastım.
Niye basıyorsun?
Yalnız bir şey diyeceğim. Sünger bloklarını koyma, onlar satılıyor.
Biliyorum, bir de yumurta geldi. Dragon Egg.
Oo, o da güzel, o da satılıyor. Hop.
Bir de Nether Star geldi.
Oo, yardım et. Oğlum şu G-Sword'u kullanma ya.
La niye, ne oluyor?
La yasak dedim ya.
Ha öyle mi? Ne bileyim. Oğlum bu...
Arkadaş adam beni dinlemek dışında her şeyi yapıyor videolarda ya.
Evet tam olarak öyle. Elmas kılıcım var.
Şunu öldürmemiz lazım. Kafana tükür.
Oğlum bu niye bu kadar canavar? Aa uçuyor kafama.
Neyse uğraşamam ben onunla ya. Takılsın orada. Ben açıyorum bir tane daha. Hop. Aa, deve geldi.
Sen mi?
Deve deve bak.
Oğlum bu bizim peşimizi bırakmayacak.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bir tane daha açıyorum. Ne gel? Hiçbir şey gelmedi ya. Oğlum ne geldi göremiyorum ki. Heh.
Gelmedi gibi şey işte. O yüzden dekar açıyorum.
Hop yapıştır. O ne oğlum?
Stampy Longhead.
İşte uzun bir kafası yok. Hop. Oo, elmas çapa. Minecraft'taki en gerekli item. Kesin yakıyor.
Camel Defender diyor. Az önceki Camel'la alakalı bir şey bu.
Bakayım neymiş adı? Özel enchant ne? Enchant'ı basılmış.
Bayağı bir şey basılı. Camel Defender, Camel yani Camel yani Camel.
Oha. Güzel. Hop. Al bu da <laughs> enchantsızdır. <laughs> Aa, baş çıktı. Aha bende. Camel Defender'ı koyacağım. Aa, sünger çok güzel. Beleş zümrüt. Çökerim. Güzel.
Dragon Egg'ine ben çöktüm eyvallah.
Oğlum biz bugün bak Herobrine yumurtaları biraz bahtsız.
Oğlum 2'dir boşa.
Oğlum aa, burada Nether Star varmış. Tamam.
Şu an geçen ben aldım.
Evet. Dropper.
Boş ya. Hayır boş bir de ya. Hani bari içine bir şey koy.
Oo, Golden Apple ve Enchant Golden Apple. Hemen şunu da şöyle Time set 10.000 çakayım. Saman balyası. Yersin artık. Hop. Oy, obsidiyen.
Şuraya çöp yapmam lazım. Çöp kısmı yapıyorum. At. Aa!
Ne oldu?
Nether Star'ları atıyor.
Tamam. <laughs> Ya TP oldu karaktersiz. <laughs>
Obsidiyenler ama. Oğlum utanman da mı yok ya?
Yok vallahi.
Hani insan bir utanır ya, der ki koyduk ama yani bu abartı mı oldu? Olmadı mı?
Hop, ben de atayım şu çöpleri de. Tamamdır. Açıyorum.
Tamam. Neyi?
Gene boş çıktı.
Boş.
Tamam. Oo, ok çok güzel. Elmas var tepesinde ya da zümrüt var ne? Oğlum bu nereye kadar? Oha.
Oğlum bu bitmiyor.
Heh, bitti.
Ne yapacağız bu kadar süngeri ve...
Hop. Aga be.
Ah lan.
Oo. Ok atma döverim. Lan.
Senin yapacağın işe de... Oğlum ben bunu öleceğiz ki.
Yo, bunu öldürebiliriz. Oğlum kılıcın yok mu elmas kılıcı senin?
Yok.
Nasıl yok?
Bayağı.
Pardon. Vallahi bilerek vurmadım.
Vur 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 vur. Tekrar vur.
Al şunu ye.
Tekrar. Tekrar vur bana. Vur. Tekrar.
Ah! La! <laughs> Aa, kaçtı göz arası. Ne oğlum o, ver onu.
Bir şey gelmedi oğlum. Vur bana.
Oğlum kaskımı taktın, görmedin mi?
Öyle bir şey yapmadım ama vardı bende o.
Kaçtaki bloğum var?
25.
7 tanesi bana versene.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane verdim.
Evet, o yüzden 7 tane demiştim zaten. Hop. Boş. Sende ne var? Allah seni. Allah, yanıyorum. Su. Heh.
Yanında su var.
Hop. Bu ne oğlum? Full meşale.
Lazım olur torç. Bu olmaz ama lazım.
Dur bakayım. Buz. Oo güzel. Bir şey diyeceğim. Bize zümrüt falan lazım acilen ha.
Hiç zümrüt gelmedi ha.
Oo, Bob geldi.
Merhaba Bob.
Bunu öldürmemiz lazım.
Hey Bob, versene borç.
Ver şunu, öldür öldür öldür. Hadi.
O ne ya? Allah senin o nasıl bir şey?
Oğlum ok bana vuruyor, hasar yiyorum. Salak. Bana ittiriyor, inadına bana ittiriyor ya.
Tek yedi. Oğlum tek ye.
Oo, giyerim.
O neydi la? O neydi la öyle?
Oğlum bu ne ya?
Bu ne oğlum?
Ya yapacağın şeye boş.
Aa.
Ayıp lan. <laughs> Ayıp lan. Tavuk eti çıkarttı.
Ne? Değil mi? Bir de harbiden tavuklarla olan...
Oo, Yusuf elmas karşılığı bu baya güzel bir şey veriyor.
Ne veriyor? Çık. Ne veriyor?
Hepsi altın item.
Ne veriyor?
Hepsi altın item.
Ya hadi bas git oradan, bir de lucky'miş ya. Dolandırıcıyım demiyor da.
Müzik diski.
Çalıyorum.
Çalma, telifi var bunların. Bunların telifi var.
Üzdü.
Oğlum hiçbir şey, oğlum bir şey mi? Herobrine Lucky Block'lar biraz kötü yoğunlukta sanki.
Ya bu ne oğlum ya? Hayvan görmek istemiyorum artık be.
Yusuf Emre hayvan geliyor. Oo bu ne? Oo bu bayağı iyiymiş. Giyerim. Baba White Sheep.
Baba White Sheep. Bu ne oğlum?
Öldürelim. Düşündüğün gibi bir şey olma. Patlar diye falan bekliyorum.
Aa bırak. Bırak.
Üf, tamam al be.
Ya kendi giydi ya.
Hoş mu oluyormuş?
Kendi giydi ya. Kendi giydiği şeyleri veriyor oğlum.
Hoş mu oluyormuş?
Oğlum utanman da mı yok be ha?
Vallahi yok. Boş elma çıktı.
Bu ne ya? İlk gün sandı. Al.
Onları obsidiyene
Ah ah. Hadi ne koydum buraya? Hadi hadi hadi. Hadi.
Alamıyorum değil mi? Alamıyorum.
Hadi. Hadi ne oldu? Hadi ne oldu? Ne oldu? Oğlum ne oldu lan? Ha, ne oldu?
Bir sus. Aha. Al bunlar senin olsun. Ben senin gibi şerefsiz değil.
Ya sen de fazladan var, o yüzden verdin. Kolpacı. Al bunlar da senin olsun. Kullanırsın.
Ben ne yapacağım oğlum bunları? Hop. Sonuçtaki bloğum var ha. Oo! Çok güzel denk geldi.
Hiç iyi denk gelmedi ya, beğenmedim.
Bu güzel. Bu güzel.
Bu ne la?
Bu güzel. Topla topla. Yusuf Emre müzik diski çıkıyor. Koyun.
Bu ne o?
Yusuf bana toprak çık.
Aa.
Oo nasıl yay? Nereden çıktı o? Yani yarım kalp vuruyor.
Ama senin zırhın şey gibi yani şimdi.
Evet evet. Kaç Lucky bloğum var?
Bir sonuncu.
Tamam dur. Aynı anda açacağız sonuncu. Evet. <laughs> Hadi.
Hazır mı koyuyoruz?
Koy. Kıralım. Oo güzel. Golden apple. Al şunun ikisini. Şöyle.
Al sana dropper.
Olur. Şimdi Yusuf Emir. Bizim bu etraftaki blokları falan temizlememiz lazım ha. Özellikle şu elmas blokları.
Bir bakayım ne yapıyorlarmış o bloklar.
Doğru biliyorsam elmas bloklar direkt zümrüte çevriliyor. Zümrütle kendimize o zırhları alabiliyoruz.
Elmas blok zümrüte çevrilmiyor.
Elmas çevrili olması lazım.
Elmas çevriliyor.
Ha tamam iyi işte. Kaç tane? Şimdi bir dakika, hangisini alacağız? Sen alacaklarını bir düşün oradan. Şimdi canlar, Herobrine biraz daha basit bir boss. Onun için önce bir tane, sonra iki tane, sonra üç tanesiyle savaşacağız. Haberin olsun. Şimdi Yusuf Emir, şöyle bir şey de var. O içeride gördüğün asker zırhları elmas zırhlara tekabül ediyor. Haberin olsun.
Ben kendi zırhımı kullanırım o zaman.
Ben de öyle yapacağım.
Ben bu savaşçıya tıklayamıyorum.
Dur ben ona bakacağım şimdi bir dakika. Şu elmasları zümrüte çevireyim de. Nether Star'ı bana atsana.
Yo, ben zümrütü çevirdim onları.
Ha, çevirdin mi? Tamam o zaman. Bir dakika ya, gerek yok ki.
Hı hı.
Şimdi kuyumcudan şans bloğu. Aa Yusuf Emir. Kuyumcudan very lucky şans bloğu alabiliyoruz. Nasıl yapalım?
Bence almayalım. Çünkü niye biliyor musun? Bizimkiler artı 100'dü, bunlarınki artı 80. Yani daha şanssız. Ve bence
Ama daha fazla kırabiliriz. Bende şu an deli gibi zümrüt var. Bende 4 stack bile zümrüt var. Önce silahlarımızı falan alalım.
önce bir kendi eşyaları, evet.
Önce onları bir alalım.
Savaşçı. Tıklamam lazım sana dostum dude.
Bekle, halledeceğim. Savaşta bir şey yok ki. He, savaşçı şu ortadaki, dur onu ben sana alırım.
Zırhlar orada.
Sen orada niye? Oğlum çık oradan. Heh. Şimdi Yusuf Emir, her malzemeden bir tane alıyorum burada.
Zırh hariç al. Çünkü zırhı bunu kullanacağım.
Hı. Al. Tık tık tık. Hades'in kılıcı, Boreas'ın kılıcı, Apollo'nun yayı. Hepsi de enchantlı.
Oha, Apollo'ya fenaymış ha, ben sana öyle söyleyeyim.
Asker zırhlarına enchant basacağım. Bir dakika ya belki.
Aa, ama Infinite yok.
Aa, ona ben ok var ama Allah'tan bizde. Dur. Ya ben gene Hüseyin şu asker zırhlarına enchant basacağım ya.
Sende ne kadar var?
Bende 25 level kaldı.
Yay yay.
Ha, bakayım bir dakika. Bir dakika dur, elmas kadar koruyor mu bu? Hayır, ona bakacağım. Elmastan daha az koruyor.
Ya işte bence o yüzden hiç uğraşma.
Ya istiyorsan giy ama vereyim sana bak. İstiyorsan şu atayım yere, alacaksan al.
Almıyorum. İstemiyorum senin zırhını.
25 okum var.
İyi tamam, sende fazla değilmiş. Bendeki zümrütleri al sen.
Dur.
Şu kadar var.
Tamam. Ver bakalım.
Ah, attım.
At bana, ben satın alıyorum şu an. Hüseyin şöyle lucky blokları atıyorum, bunları al ya envanterine. Benim envanterim doldu. Al, attım hepsini. Şimdi bunları da açalım, sonra savaşa gidelim, gel bakalım. Bunları öyle hızlı hızlı açabiliriz bence. Aa, iksir kötü.
Ay böyle şansın da, şansa ya diyeni de, bunu şans diye buraya koyana da.
Ya Lucky Potion çıkarsa güzel. Lucky Potion çıkarsa bu ne? Oo. Aa, benim göğüslükle aynısından al. O hiçbir işe yaramıyor, al.
Benimki de o zaten. Animal Chestplate değil mi oğlum?
He. Oo, Lucky elmas blok, Lucky blok çıktı iki tane daha.
Şey.
Bunu açacak. En tepesi Hüseyin, al şunları, al şunları, al şunları, al şunları. Hüseyin al şunları. En tepeden başla aşağı hızlı hızlı kır. Lan ne yapıyorsun ha? Çok epik olacak. Ben de açıyorum bu arada hızlı hızlı.
Ya zaten her türlü envanterim dolacak, tamam. Ne oluyor oğlum?
Şey ya, demir çıkarttım da. Şu an elmas blok çıktı yine. Aa, ölmedim enayi. Tamam. Hüseyin ne yaptın?
Ne oluyor şu an? Ne oluyor?
Ne yaptın?
La bu ne?
Uzak dur.
Oğlum bir şey göremiyorum şu an.
Normal, her yer yaratık dolu.
Öldüm.
Oğlum ne yaptın? Dur şunu times'e 10.000 yapayım.
Oğlum o neydi öyle?
Başka Lucky bloğun var mı açacağın? Yok değil mi?
Var oğlum, daha açamadık ki.
Ben hepsini açtım.
Bu ne ya böyle? Dur açalım şimdi.
Hızlı aç hızlı.
Elmas, zırh, Ya hay tavuğuna.
Ben şu an etrafa bakıyorum da.
Aa, tavuk dedim, elmas çıktı tavuklardan.
Güzel.
Lucky Potion.
Oo çok iyi.
Zümrüt blok geldi, ister misin?
Yok. Ben seni ortada bekliyorum bu arada Herobrine Boss Fight'ta.
Tamam. Patates geldi ya.
Canlar, Herobrine'ımız bu. Şimdi Boreal Sword yükseğe zıplatıyor.
Geldi.
Hades daha da. Hades daha güçlü değil mi? Evet, Hades daha güçlü. Ekip.
Geldim.
Al işte, Enchant Golden Apple'ın var mı?
Var.
Tamam, yiyelim başlamadan da. Ve koydum. Geldi. Wither gibi bu boss. Hadi. Bunu öldürebilecek miyiz ya? Ben şu an onu düşünüyorum.
Bir otursa yerinde öldüreceğiz de oturmuyor ki lavuk. Ha, uçuyor.
Bende ok var biraz. Ok spamlı. Aa, kaçırdım. Oğlum kaç canı var bunun?
Oğlum onu bunu bırak.
Aha, aşağı indi, aşağı indi. Aşağı indi.
Gel, aha gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel gel gel, gel. Aynen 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 aynen.
Bana vuruyorsun bana. Hadi. Öldürdük.
Oğlum nasıl bir fight'tı bu? Ne oluyor?
Lucky Potion var mı?
Bir tane var.
Versene.
Ah.
Şimdi iki tane spawn edeceğim.
Tamam.
Tık tık. Yapıştır.
Oğlum onların yere inmesi lazım ya. Yoksa var ya imkanı yok.
Oraya ben gidemem. Okum var mı?
7 tane var, sıktım birine.
Bana gel, bana gel. Hadi. Tamam. Zıplayarak vurabiliyorsan vuracağım. Okum yok çünkü. Tamam.
25 oku nasıl bitirdin tam olarak peki? Bunu sorabilir miyim?
Oğlum az vuruyordum. Tamam, çok güzel. <laughs> Yusuf sen oraya nasıl çıkmayı becerdin?
Bilmiyorum, ben şu an uçuyorum sadece.
Nasıl uçuyorsun? Dur, ona yaklaşabilirsem. Birini öldürsek rahatlayacağız. İkisi birden çok problem. Tamam. Tamam. Hadi az kaldı. Aha, aşağı indi, aşağı indi, aşağı indi. Tamam. Tamam. Öldü, öldü. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Öldü.
Sonuncu bu, sonuncu bu.
İn oğlum aşağı, in oğlum aşağı. Hadi hadi, ağlama, ağlama, ağlama.
Yaklaşamıyorum ki. Oğlum.
Zıpladım ama aşağı inmesi lazım o elemanın. Benim canım az, benim canım az, benim canım az.
İndireceğim ben onu. Al, Golden Apple falan ye.
Gel!
Hadi az canı kaldı be. Ondan eminim yani. Sabahtan beri vuruyorum çünkü.
Şu an izliyorum. Evet, şu an çok önemli bir fight dönüyor. Çok iyi bir fight.
Tamam. Hadi. Az oğlum öyle. Oha, kaç canı var bunun be?
Oğlum bunu hiç vurmadık mı biz ya? Bu hiç dayak yememiş mi oğlum hayatında bu eleman?
Aha.
Hah, sonunda ya.
Aa, ikinci fazındaymış oysa ki. Güzel. Gel sen de fight şimdi.
Ne?
Sen de fight atacağız. Başla.
Sen Lucky Potion içtin. Sen Lucky Potion içtin.
Bana ne? <laughs>
Ya böyle saçmalık mı var oğlum? Lucky Potion içti eleman.
Ha? Ha? Oha. Öldürebilecek miyiz birbirimizi?
Bilmiyorum, bence öleceğim ben.
Bence mi? Oğlum bencesi yok onun. Öleceksen ölürsün zaten. Oğlum knockback yemiyor bu.
Sen de yemiyorsun.
Nasıl yemiyorum? Zıplayarak vuruyor uyanık.
Ne oldu? Ne oldu?
Örümcek sesi duyuyorum.
Kaldın öyle.
Örümcek sesi duyuyorum.
Kaldın öyle. Kaldın öyle. Kaldın öyle. Kaldın öyle. Benim altın elmam yok. Benim öyle, benim sizin gibi şeylerim yok.
Oğlum senin ölmen lazım. Kaçıyor. Kaçıyor.
Baba kaçan zi.
Gel buraya. Ama ayıpa yaptın. Kaç canı var?
Senin kaç canın var?
Full.
Kaç canın var?
Full.
Niye Lucky Potion içiyor çünkü. Enayi. Bu ne?
Hadi bak. Aa, görünmezmişim. Aa!